Ama dünyadan ahireti görüyormuş gibi bir hayatı yaşamaya gayret edersek, söylediğimiz sözün, attığımız adımın, verdiğimiz oyun, verdiğimiz desteğin, söylediğimiz sözün, yaptığımız ticaretin, attığımız adımın ahirette neye tekabül ettiğini biliyor gibi iş yaparız. Onun için hayıflanmayız. Adam gibi bir an gibi hayatı değerlendirmenin mücadelesini veririz. Onun için burada altını kalın kalın çizmemiz gereken bir şey var. Hayatımızın en anlamlı zamanları, en onurlu, en kıymetli zamanları bu çalışmalar için ayırdığımız zamandır. Yapmış olduğumuz fedakarlıklardır, maddi manevi fedakarlıklardır. 7 milyar insanlık var. 7 milyar. 2 milyar insan aç. 1,5 milyar insan dünyada içilebilir suya henüz ulaşamamış. Her gün 150 bin insan ölmekte, 40 bin tanesi çocuktur. Açlıktan, tedavi edilebilir hastalıklardan dolayı. 30 milyon insan HIV virüsü yani AIDS hastalığı taşımaktadır. 2 milyar insan dünyada henüz elektrik, doğalgaz, petrole ulaşamamış, ısınmasını tezekle, odunla, kömürle karşılamaktadır. 5-6 tane dünyanın en zengin insanının serveti 150 milyar dolardır. 150 milyar dolar dünyanın 2,5 milyar insanının barındığı. Kaç tane insanımız biliyor bunu? Bartın'da, Afyon'da, Eskişehir'de, Malatya'da, İzmir'de, her tarafta 28 tane NATO'nun üssü var. Her bir üstte asker var ama sivil kıyafetli. Vatandaş Amerikan üniformasını görürse tepki gösterir diye. Her birinde füzeler var, her birinde rampalar var, her birinde uçaklar var. 28 tane. Kocaeli. 1,5 milyondan fazla insan yok. Kim biliyor orada NATO üssü olduğunu? Bartın şurada yanı başımızda. Deniz kenarı bir ilçemiz, ilimiz. NATO üssünün orada olduğunu kim biliyor? Türkiye her taraftan kuşatılmış. Bütün bu hadiseleri görebilmek için patronun niyetini anlamak lazım. Merhum hocamız, siz onlarca, yüzlerce kez duymuşsunuzdur. Bir örnek veriyor. Hep, sürekli. Haim Nahum doktrini.
Ya bütün bu bugün müttefikimiz dediğimiz, dostumuz dediğimiz İngiltere'si, Fransa'sı, Yunanistan'ı, bütün bunlar daha bundan 80 yıl önce leş kargaları gibi bu coğrafyaya üşüşmediler mi? Maraş'ı biz kimden kurtardık? İzmir'i kimden kurtardık? Kars'ı kimden kurtardık? İstanbul'u kimden kurtardık biz ya? Kime karşı mücadele ettik biz? Çanakkale'yi biz kime karşı yaptık? Bunlar bizim dostlarımız, bunlar bizim müttefiklerimiz oldu şimdi. Onlar şimdi İslam ülkelerinin maslahatını istiyorlar, iyiliğini istiyorlar. Suriye'nin, Irak'ın, İran'ın iyiliğini istiyorlar. Buna karşı sözünü yükselten Saadet Partisi de ana gidişata, esas şeye, mecraya çomak soktuğu için en yanlış yerde duruyor. Söyledikleri hayal, senaryo. 40 yıldır bize böyle demediler mi? İstiklal Harbi'nde yapamadıklarını, daha sonra bunlar 5 aşamalı planla yerine getireceklerini, Lozan'ın gizli antlaşmalarını hocamız her konuşmasında terennüm etmedi mi, söylemedi mi? Matematik gibi konuşuyoruz. Nerede yaşıyoruz biz ya? Burası neresi? Burası bütün siyasilerin şöyle ya da böyle özel ilgi gösterdiği bir vilayetimiz değil mi? Rize, bütün hükümetler döneminde özel ilgi görmüş bir vilayetimiz. Buna rağmen Rize'nin nüfusu azalıyor. Bunun cevabını birisi vermesi lazım. Bu kadar ilgiye rağmen. Rizeli burada yaşamıyor, başka yerlere göçüyor. Nedir derdi bunun nedir? Lozan'ın gizli antlaşmaları. Bu coğrafyada 19 Haçlı Seferi'ni püskürtmüş. Selçuklu'nun, Osmanlı'nın mirasçısı güçlü bir Türkiye olmasın diye Türkiye üzerinde 5 adım yürütülüyor. Aç bırakacaksın, işsiz bırakacaksın, borcu esir edeceksin, dininden uzaklaştıracaksın, yumuşak lokma haline getirip yutacaksın. 5 adım. Şimdi dönelim ve bakalım. Matematik gibi. Bir kısım AK Partili arkadaşlarımız bizim, kardeşlerimiz. Ya bir defa altını çizelim. Yani bu ülkede ya da başka bir ifadeyle şöyle ifade edeyim. Başta başbakan olmak üzere AK Partili yöneticiler bu ülkenin iyiliğinden başka bir şey istemezler. Bu ülkenin iyiliğinden başka bir şey istemezler. Ama istemek yetmez. Yapamazlar, beceremezler, çözemezler. Çünkü AK Partili yöneticileri başta Sayın Başbakan olmak üzere vicdanındakini söylüyor, önündekini yapıyor.
Tekrar altını çiziyorum. Başta başbakan olmak üzere vicdanındakini konuşuyor, söylüyor, önündekini yapıyor. Önünde bir öv ödevi var, onu yapıyor. İstemek yetmez. Onun için matematik gibi söylüyor. Son 10 yıl baz alındığı zaman bile başlı başına aç bırakacaksın diyor birinci madde. Devlet kendisi Türkiye'de açlık sınırını 1000 lira olarak açıklıyor 4 kişilik bir aile için. Devlet kendisi 4 kişilik bir ailenin, yani açlık sınırını 4 kişilik bir aile için 1000 lira olarak açıklıyor. Ama Türkiye'de 4,5 milyon insan asgari ücretle geçiniyor. 740 lira ücretle geçiniyor. Yani asgari ücretli açlık sınırının altında ücreti reva görüyor bugünkü yönetim. Asgari ücret açıklanırken siz CHP'nin, MHP'nin, işçinin, memurun, emeklinin maaşının açıklanacağı sıralarda, %3, %4 yapıldığı sıralarda siz CHP'nin meydanlara indiğini, MHP'nin sıra kapaklarına küt küt vurduğunu mecliste gördünüz mü hiç? Yok. Niye? CHP'de gelse, MHP'de gelse AK Parti'den farklı bir şey yapamayacaktı onun için. Hele erkekse söylesin Devlet Bahçeli. Desin ki sen asgari ücretliye niye %4 veriyorsun? Niye %100 artırmıyorsun? Niye %150 artırmıyorsun? Desin. Bak Tayyip Erdoğan onu yerin dibine batırmıyor. Böyle bol kepçeden atma diyecek. Aç bırakacaksın. Başka? İşsiz bırakacaksın. 2002 ile bugün arasında işsizlik oranında bir değişiklik yok. Hükümet işsizliği azaltma noktasında fevkalade başarısızdır. Hala %10'dur. Resmi rakamlar. Resmi rakamlar 10 milyon işsiz diyor ama normalde bizim tarım ve köy Kendirli'de şurada burada bir sürü insanımız, tarımla ilgilenen sigortasız bir sürü insanımız var. Bunları işçi olarak görüyor, yani çalışıyor olarak görüyor devlet. Normalde 15-20 milyon işsizimiz var bizim. Aç bırakacaksın, işsiz bırakacaksın, borcu esir edeceksin. Kimi? Devleti zaten borcu esir etmiş. 4 gün 5 gün önceki Hürriyet gazetesini alın bakın. Hürriyet gazetesi dediğiniz gazetesi var ya, muma dönmüş, muma. Teslim alınmış.
Siz Hürriyet Gazetesi'nin hükümetin aleyhinde bir gazete olduğunu zannediyorsunuz değil mi? Küçücük şeylerden dolayı bir takım eleştiriler var. Ama hiçbir temel meselede hükümeti etkileyecek, sarsacak bir politika, bir yayın yapamaz, manşet atamaz yani. Daha 3 gün önce gördüm ya. İnsaf ya, insaf. IMF'ye olan borcumuzu neredeyse yarım sayfa olarak vermiş. Tayyip Bey'in de böyle canti bir resmini koymuş. IMF'ye olan borcumuz 900 trilyona inmiş. Ya kardeşim sen ifsad etmişsin. Bütün Arap alemi, bütün Arap dünyası Türkiye'deki dizilerle ifsad edilmektedir. Tunus'a git, Mısır'a git. Daha şimdi yakın zamanda Mısır'daydık, Gazze'deydik. Otelde bakıyorsunuz 6-7 tane kanalda Türk dizileri var. Türk dizileri. Arapça dublajlı. Ya bunların hangisi bizim inancımıza, tarihimize, müktesebatımıza uygun diziler? İfsad ediyorlar. Bu dizileri oralara pazarlayan kim biliyor musunuz? Bir Yahudi. Bir Yahudi Pinto denen bir tane adam. Aç bırakacaksın, işsiz bırakacaksın, borcu esir edeceksin, dininden uzaklaştıracaksın. Şimdi herkes zannediyor ki Türkiye gittikçe daha çok Müslümanlaşıyor, daha çok dinine yaklaşıyor. Hayır. Namaz kılanların sayısı azalmış, oruç tutanların sayısı azalmış. Ancak şöyle bir ters şey var. Milletin önünde vitrindeki insanlar dini bütün insanlar olduğu için, namaz kılan insanlar olduğu için zannediyor ki toplumun tamamı böyle. Böyle bir ters algı var. Herkes aynaya dönsün baksın. Buradakiler de dahil olmak üzere. Herkes gitsin aynaya baksın. Ben 10 yıl önce mi daha iyi Müslümandım, bugün mü daha iyi Müslüman? Ben 10 yıl önce mi daha hassastım, bugün mü daha hassasım? Ben 10 yıl önce mi ticaretimde faiz, helal münasebetleri titizdim, şimdi mi? 10 yıl önce mi tesettürümle ilgili daha hassastım, şimdi mi? 10 yıl önce mi televizyonlarda diziler bizim değerlerimize uygundu, bugün mü? Bir baksın bakalım. Dininden uzaklaştıracaksın. Dininden uzaklaşan ne yapacaksın? Yumuşak lokma haline getireceksin. Bu milletin bütün direnç noktalarını törpüleyeceksin. Bayrak, vatan, şehit, mukaddesat, cihat, iman, hilafet, bütün bu kavramlar son 10 yılda aşındırılmıştır. Sıradanlaştırılmıştır. Bayrak nedir, şehit nedir, vatan nedir? Bütün bu değerler yumuşak lokma haline getirip yutacaksın. Bu 5 adım yürütülmektedir. Niçin yürütülmektedir?
Büyük Orta Doğu Projesi diye bir proje var. Büyük Orta Doğu Projesi diye bir proje var. Şimdi geçen bir seyahat esnasında uçakta bir AK Partili arkadaşla denk geldik, yönetici. Masum yani böyle diyor ki Suriye sessiz kalamayız biz diyor. Yani Suriye nasıl kalacağız ki sessiz diyor. Biz Patriotları kendimiz için getiriyoruz diyor. Oradan bir kimyasal saldırıya karşı kendimizi korumak için yapıyoruz bunu diyor. İyi de biz bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin başında olan Cumhurbaşkanı'nın 2002 tezkere görüşmeleri öncesinde televizyonlarda bütün milletin önünde şunu dediğini duyduk. Irak'ın kimyasal silahları Türkiye için tehdittir dediğini duyduk. Ama aradan 2 yıl geçtikten sonra Irak'ta kimyasal silah namına hiçbir şey bulunamadığını da tescilli bir şekilde bütün dünya kamuoyu bildi. Ama bu arada sen ne yaptın? 1,5 milyon insanın Irak'ta ölmesine sebep verdin. Savaş deyince insanlar zannediyorlar ki televizyonda, internette, şurada burada gördükleri, izledikleri filmler gibi. Savaş demek, kan demek, gözyaşı demek, ölüm demek, çocukların, anaların, babaların, masumların, herkesin ölmesi demek, binaların tarumar olması demek. Siz Irak'ı düşünebiliyor musunuz ya? Koskoca Irak. Bütün tarihi yok edildi. 1,5 milyon insan ya katledildi. Bütün binaları, bütün müzeleri, bütün binalar, hükümet binaları, tarihi eserlerinin tamamı, camileri tarumar edildi. Şimdi aynısı Suriye'de yapılmaktadır. Irak'ı görüp de Suriye için NATO'dan medet ummak, celladından medet uman insanın durumuna benziyor. Esas hedef nedir? Türkiye'yi bir ateşin içerisine sokmak, Türkiye'yi bir savaşın içerisine çekmek ve bu bölgede, bu coğrafyada İsrail'e karşı, Haçlılara karşı direnç gösterebilecek bir ülkeyi ortadan kaldırmak. Bütün proje budur. Ya bu mümkün mü? İnşallah mümkün olmayacak. Niye? Milletimizin özünde hakikaten milli görüş var, direnç var. İstiklal Harbi zamanında nasıl en olmadık zamanda büyük kahramanlıklar ortaya koymuşsa şimdi bunu koyacaktır. Ama üzüldüğümüz bir şey var. Büyük bedeller ödüyoruz. Büyük bedeller ödeyerek bunları sonunda elde ediyoruz. Lübnanlı bir şair var, Cibran diye, Cibran Halil Cibran diye. O Birinci Körfez, İkinci Körfez Savaşı sırasında yazmış olduğu bir şiir var. Orada diyor ki, sıkmadığı üzümün şırasını içen millete yazık. İşlemediği pamuğun kumaşını giyen millete yazık. Başını da kütükle kılıç arasına sıkışmadan kaldırmayan millete yazık. Sonunda bu millet, bu coğrafyanın insanı başını kaldıracaktır. Ama büyük bedel ödedikten sonra kaldırmak niye olsun? Niye büyük bedeller ödeyelim?
Bütün hedef Türkiye'dir. Suriye'yi bitirecekler, halledecekler, ondan sonra İran'a gelecekler. İran öyle sıradan bir devlet değil. Emin olun. Şimdi biz Gazze'deydik bundan 10 gün önce. Gazze'de Gazze'lilerin İsrail'e göndermiş oldukları füzelerin yapımını, eğitimini hepsini İran temin etmiş. Yerli. İran'ın teknolojisi hiçbir İslam ülkesinde olmayacak kadar İsrail'e ve Avrupa'ya mukavemet gösterecek güçte. Onun için onu bir an önce bitirmek istiyorlar. O bittikten sonra da Türkiye'yi halletmek istiyorlar. Lübnan, Filistin zaten içerisinde. Mısır, Irak, Suriye, İsrail'in normal ideal hedef toprakları içerisinde. Türkiye'nin ve İran'ın bu topraklarında bir kısmı. Yani arzu mevcut içerisinde. Biz bunu konuştuğumuz zaman bunlar hayal ürünü diyorlar. Ya İsrail'e baksana. 1947'de 48'de kurulmuş, 48'den bugüne kadar topraklarının %70'ini almış. Dünyada sınırları belli olmayan tek devlet İsrail. Türkiye'ye bakıyorsunuz, Türkiye diyor 780 bin kilometre toprağı var. Komşular şunlar, şunlar, şunlardır. Doğuda, güneyde, kuzeyde şunlardır diyor. İran'ı soruyorsunuz böyle, Fransa'yı soruyorsunuz böyle, Mısır'ı soruyorsunuz böyle. Ama İsrail'e gelince İsrail toprakları belli olmayan, sınırları belli olmayan bir ülke. Adım adım genişliyor, adım adım şey yapıyor. Şimdi siz yani bütün hadiseleri bu sinema örneğini onun için verdim. Yani hadiselerin arka planına, filmin bütününe, resmin bütününe bakmamız açısından bu örneği verdim. Şimdi siz 4-5 gün önce gördünüz değil mi? Birleşmiş Milletler'de gözlemci statüsüyle üye olmayan devlet, Filistin. Ya resmen 1,5 milyarlık İslam alemine alay ediyorlar ya. Kim alay ediyor? Bu ülkenin yöneticileri. Kim şey yapıyor bunu? Filistin'in yöneticileri. Kim İslam, Arap aleminin, ülkelerinin liderleri. 1,5 milyarlık insanlık alemiyle, Müslümanlarla alay ediyorlar. Sanki Filistin diye bir devlet var. Ortada bir devlet yok ki tanınsın. Ama ne yapıyorlar? Hamas'ı hizaya sokmak istiyorlar. Hamas'ı hizaya sokmak istiyorlar. İsrail'e direnme. Sen de uyum göster diyorlar. Sen de böyle İsrail'e savaş açma. Yavaş yavaş onu tanı. Bunu yapmak için Abbas'ın elini güçlendiriyor. Bizim hükümet de dahil olmak üzere. Aynen bize yaptıkları gibi. Biz bu ülkede siyaset yaparken ne dedik? Biz kendi oyunumuzu, kendi kurallarımızı koyacağız, onu oynayacağız. Bizden ayrılan arkadaşlarımız ve başka siyasi partiler ne dediler? Oyunu kurallarına göre oynamak lazım. Hangi oyun?
Siyonizmin, Amerika'nın, emperyalizmin oyunu. Bu oyun benim oyunum değil ki. Bu oyun ilk fırsatta beni yutmak isteyen bir oyun. Bu oyun bugünkü zulüm dünyasını ihdas etmiş olan bir oyundur. Bu oyun bugün Irak'ı, Filistin'i, Afganistan'ı, Keşmir'i, Doğu Türkistan'ı, Afrika'yı yaşamaz haline getiren bir oyun. Ben bilakis bu oyuna çomak sokuyorum, kendi oyunumu, kendi kurallarımı ihdas ediyorum diye mücadele etmişim 40 yıldır. Bizden ayrılıp da bu oyuna entegre olanlar 10 yıldır görüyorsunuz ülkeyi normalde bir arpa boyu ilerletemedi. Televizyonlara, gazetelere bakmayın, bir önce söyledim. İşsizlik oranı, borçlanma oranı. Arkadaşlarımız, bazı kardeşlerimiz dönmüşler hocamızın parmağına bakıyorlar böyle. Hocamız da dönmüş bize diyor ki, hey Saadet Partililer, hey canlar, hey en büyük fedakarlıkları geçmişte yapanlar ve gelecekte yapacak olanlar. Benim parmağıma niye bakıyorsunuz? Parmağımın işaret ettiği yere bakın. Parmağımın işaret ettiği yer ikinci Yalta'dır. Birinci Yalta'da yeryüzünü bugün yaşamaz hale getiren galip devletler İngiltere, Fransa, İngiltere, Amerika ve Rusya bir araya geldi. Bu dünyayı planladılar, zulüm dünyasını ortaya koydular. Şimdi ikinci Yalta, yeni bir dünyanın kurulması için, adil bir düzenin kurulması için, bunun için de 40 yıldır tırnaklarımızla kazıya kazıya oluşturduğumuz bir modelimiz var, bir teşkilatı çalışmamız var. Bu hiyerarşiye, bu modele aşkla, şevkle, azimle, gayretle sarılacaksınız. Tez zamanda ikinci Yalta'yı toplayacaksınız ve yeni bir dünya kuracaksınız. Saadet Partisi olarak gecemizi gündüzümüze katacağız. Bizden başka çıkış yok. Bizden başka kurtuluş yok. Bu biz olduğumuz için değil. Biz bu ülkenin en akıllı insanları, en zeki insanları olduğumuz için değil. Saadet Partisi'nin durduğu yer, tuttuğu kapının kulpu bu kurtuluşu bahşediyor, müjdeliyor. Onun için böyle bir reçetenin ortada olduğu, böyle bir kurtuluşun, böyle bir çözümün, böyle bir planın ortada olduğunu bilen bizler olarak daha fazla gayret, daha fazla fedakarlık göstermek zorundayız. Ve Allah'ın izniyle bu gayreti son zamanlarda teşkilatlarımız çalışmalarını, gayretlerini artırarak devam ettiriyorlar. İnşallah 15 ay sonra seçimler yapılacak. Saadet Partimizi Türkiye'de önce yerel seçimlerde, ondan sonra da merkezi yönetimde sözü en güçlü şekilde söylenecek yere getireceğiz. Ve bütün insanlarımızın, 75 milyon insanımızın huzuruna, mutluluğuna vesile olacağız. Terör hadiselerini de biz çözeceğiz. Dış politika meselelerini de biz çözeceğiz. İnsanımızın ekonomisini de biz halledeceğiz, biz çözeceğiz. Yeniden Büyük Türkiye'de biz kuracağız. Bunu yaparken de geldiğimiz zaman biz konuşarak çözmeyeceğiz.
Biz dünyaya Allah'ın izniyle gözlerimizle nizamat vereceğiz. Gözlerimizle. Bizim gözlerimize bakan hizaya girecek. Biz Rize Belediyesi'ne girdiğimiz zaman, biz İstanbul Büyükşehir'e girdiğimiz zaman, biz parlamentoya girdiğimiz zaman konuşmamıza gerek yok. Oraya Şirak gelip yemin edemez, konuşamaz. Bir tek Saadet Partisi parlamentoda olsaydı, elinizi vicdanınıza koyun. Bir tek Saadet Partisi'nin milletvekili parlamentoda olsaydı, İsrail'in Cumhurbaşkanı o parlamentoya girebilir miydi? Konuşmasına gerek var mıydı? Yok. Aynı bunun gibi biz geleceğiz. Geldiğimiz zaman zaten meselelerin %50'sini çözmüş olacağız. Kalan %50'si de zaten önümüze yazılmış, uygulanmış programlarla çözüme kavuşacaktır Allah'ın izniyle. Onun için gecemizi gündüzümüze katacağız Allah'ın izniyle. Kendirlimizi emin ellerden, Rize'mizi de emin ellere kavuşturmanın mücadelesini vereceğiz. Allah'a emanet olun. Geceniz hayırlı olsun. Esselamu Aleyküm.
Değerli arkadaşlar, salonu terk etmeden 3 tane anonsumuz var. Onları dinleyelim, öyle terk edelim. Birincisi, Sayın Genel Başkan Yardımcımızın yarın sabah saat 9'da Kaçkar TV'de canlı yayın programı var Talip Bey. Bu aynı zamanda mesaj olarak çekilecek. İkincisi, yarın akşam 18'de Ardeşen'de bir programı var. Ardeşen İlçe Başkanlığı'na. O da mesaj olarak çekilecek. Üçüncüsü ise 14 Aralık'ta İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde Mehmet kardeşimize anma programımız var. Sayın Genel Başkanımız da bu programa teşrif edecekler. Bu programa da katılacağız. Ona göre programımızı ayarlayalım. O gün işimiz gücümüz çıkmasın. 15 gün gibi bir vakit var.